Bak adam dedi ki beyaz maskelere dikkat edin, onlar tam çingene dedi ve az önce o kadın elimi öptü. Ne yapıyor?
Bir dakika yürüyünce kapkaça uğruyorsun burada ha. Gıdının olduğunu düşünmüyorum.
Var, ben biliyorum. Şimdi Venedik Havaalanı'na geldik. Ee, uçak dokuzu çeyrek geçe kalkıyor. Bir saat kaldı. Daha şu an kapı numarası falan belli olmadı. Bir de böyle şöyle bir şey yaşadık. Normalde işte bizim bagajları vermemiz gerekiyordu. Burada bizim Vueling diye bir uçak firmasından aldık. Hayatımda ilk defa duyduğum bir firma. Orada şey yok. Ne yok? Ee, böyle el bagajını alamıyorsun. Ekstra el bagajı seçeneği de yok. Normalde bizim sekiz kiloluk el bagajımız var. O yüzden böyle on beş kiloluk normal bagaj hakkı aldık. Ve bu sefer işte direkt insanları takip edip geçtik. Sonra bir baktık ki bunu vermemiz gerekiyormuş. El bagajı için artı yetmiş yedi euro falan veriliyordu sistemde. Biz zaten bagajı aldık diye bir daha el bagajı şeyini almadık o yüzden. E, muhtemelen biz şu an hem el bagajı ödeyeceğiz hem de bagaj aldık. Boş hani bizi öylesine şirkete bir ödeme yapmış olduk. Yani aslında bunu ama aktarmalıydı. Hani zarara uğramış oluyoruz çünkü ya. Ljubljana'dan direkt uçsak ama yine de orada bir Sırbistan aktarması yapıyordu o yüzden. Bir saçma oldu. Neyse yani sabah üç otuz beşte kalktık. dörtte otobüse bindik. Bayağı da uzun sürdü. yedi buçukta geldik. üç buçuk saatte buraya geldik. Şimdi bir saat uçağa kaldı. Kapı numarası hala belli değil. An itibariyle Barcelona'dayım. Biraz size İspanyolca konuşmak isterdim ama taksi şoföründen çekindim bir an. Şimdi hani ki havaya girdi bu kız da demesinler iner inmez diye. Şimdi Barcelona'dayız. Şöyle bir an yaşadık uçakta. Hazır mısınız yani? Benim böyle çok istediğim, heyecanlandığım şeylerde ufak da olsa bir aksilik çıkıyor. Biz, e, uçağa gittik. Uçağa gitmeden önce de ikimiz de on beş on beş toplam otuz kiloluk ayrı ayrı bagaj aldık. Çünkü el bagajımız vardı ve el bagajı seçeneği çıkmıyordu alırken. Normal uçak altı bagajı oldu. Neyse biz havaalanına girerken insanları takip ettik. Direkt işte güvenlikten geçtik falan. Bir de Avrupa içinde bir gezi olduğu için böyle normal Türkiye'deki gibi falan bir geçiş şeyi olmadı. Neyse sonra uçağa bineceğimiz zaman bagaj hakkımız olmasına rağmen kadın dedi ki bu normal bagaj dedi. Hani ne yapıyorlar mesela Türk Hava Yolları'nda, Pegasus'ta falan alıyorlar, normal şeye falan koyuyorlar. Bunlar kabul etmediler ve bizden bagajlarımızı alabilmemiz için o verdiğimiz parayı yaktık. Geri kalanı için de yüz yirmi euro ödememizi istediler ve yüz yirmi euro ödedik boşu boşuna gerçekten.
Alo.
Çok saçmaydı yani. Boşu boşuna iki tane on beş kiloluk bagaj hakkı almışım yani. yüz yirmi euro da verdim. O yüzden de bu havaalanının adı neydi?
Pardon.
Şeyin adı. Bizim hatırlıyor musun?
Başla.
Yok şu an kullandığımız havayolu şirketinin adı neydi?
Ljubljana. Bar kapalı.
Uçağın adı.
Ne oldu? Çok mu güzel? Hello, şimdi otele geldik sonunda. Saat üç. Çünkü check-in üçteydi. Videoda göstermem lazım. Yaprak sarması getirdi de eşim Türkiye'de. Çünkü o her şeyi yiyemiyor benim gibi. Ben her şeyi yiyorum. O her şeyi yiyemiyor. Kıymalı mı bu?
Ya inşallah kıymalı.
Hmm. Suyunu dökelim mi? Geldik sokakta böyle bir her yerde şeyci, kebapçılar böyle baharat kokuyor şu an kaldığımız sokak, bilmiyorum. Bugün böyle biraz daha dinleneceğiz, edeceğiz falan sonrasında. Hola, Barcelona'da ikinci günümüz. Dün bayağı dinlendik. Bugün beraber her yeri gezmeyi planlıyoruz. Çok güzel bir program yaptım ben gece uyumadan önce. Şimdi böyle takipçilerimin de önerisi olan bir yere kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Orada şey yok. Bu patatesli omletleri meşhur ya, o orada yok. Onu hala nerede iyi bulamadık açıkçası. Ee, onun dışında ama ha bu çok tribe giriyorum. Çok kapı çalıyor muhabbeti var ya, böyle bir an insanlar sırtıma bakınca telefonumu falan tuttum bir anda. Ee, böyle güzel işte kruvasan kahve yapabileceğimiz tatlı böyle güzel işte omletler falan da olan bir kahvaltıcıya gidiyoruz. Orada bakarız. Hava bugün şansımıza yirmi derece. Bundan sonraki günler yağmurlu. Yine sıcak ama yağmurlu gösteriyor. O yüzden böyle bugün dışarıda kalıp ıslanmamamız gereken bütün aktiviteleri yapmayı planlıyoruz. O şekilde. Brunch and Cake'e geldik kahvaltı için. Yer yok gibi gözüküyor ama bekleriz herhalde. Ne yiyeceksin kahvaltıda?
Allah ne verdiyse.
Ne yemek istiyorsun? Mesela ne hayal ettin ve bu hayalin acaba burada gerçekleşecek mi?
Ne yemek olarak bir şey hayal etmedim doğrusu.
Aç kalmasak yeter.
Daha çok böyle kıyafet falan.
Benim mesela tam şeyim, ben böyle gittiğim her yerde yemek yiyeyim. En güzel ne varsa ne yoksa onu yiyeyim içeyim falan. O da tam tersi kıyafet. Nerede ne güzel, ne alabiliriz falan diye. Çok iyi yani. Ben, ben yemeği senden daha çok seviyor olabilir miyim?
Bence de evet.
Sen yemeği çok sevmiyor olabilir misin?
Ha, olamaz.
<laughs> Şu Ice Latte'min gelişinin güzelliğine bakar mısınız? Aşırı iyi. Kahvaltıda şöyle çırpılmış yumurtalı bir kruvasan aldık. Bir de ben bagel aldım. İçerisinde normal yumurtalı avokadolu bir bagel. Bunda da mantar ve bacon vardı. Mantar ve bacon'ı çıkardık. Direkt bu şekilde aldık.
Şimdi buralarda Inditex, Mango falan kendi markaları olduğu için İspanya'nın biraz oralara bakıyoruz. Dün ben Mango'da çok güzel şeyler buldum. Şimdi bir Massimo'ya geldik. Erkek kısmındayız ama Massimo'nun erkeği bayağı Türkiye ile aynı yani. Hiçbir farkı yok. O yüzden Massimo bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı.
Massimo elendi. Devam.
Massimo elendi, evet. Casa Gaudi'ye geldik. Gaudi'nin evi olarak geçiyor. İç mimarisi çok güzelmiş ve böyle yapılara dışarıdan bakınca böyle kafatası gibi, aslında kemik kemiklerin evi gibi bir anlamı varmış. İçeriye bir giresimiz gelmedi ama gerçekten mimarisi aşırı güzel gözüküyor.
Kostayız. Kasadayız.
<laughs>
<laughs> Kendimize bir şeyler aldık.
Tax free yapıyoruz.
Ama yani Türkiye'deki Kosa kıyasla bayağı uygun.
This is the tax.
Thank you.
Ya
So which one do you want for a gift or everything?
Uh, just two please one.
Okay.
Hı hı.
Together or in a different?
Different. <laughs> Different packet please.
neler hissediyorsun?
Bir hediye paketi yaptırıyorum şu an sırf kendimizi mutlu edelim diye.
<laughs>
Pişman oluruz. Yeni yerler keşfederiz. Salaklık yapmayalım.
Tamam.
Şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
Gıdığım gözüküyor. Bu açı çok kötü bir açı.
Gıdığının olduğunu düşünmüyorum.
Var, ben biliyorum. Larımızı koyacak yer bulamadık diyelim.
Ne yapacağız?
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Söylüyorum. Şeyi gördük zaten. Şu an Casa Mila'ya gideceğiz. Çok iki yüz üç yüz metre ama gezmekten, alışveriş yapmaktan gidemedik. Casa Mila çok yakın. Casa Mila'yı gördükten sonra bir tane Mango Outlet buldum. Çok popülermiş. Çok uygun fiyatlı şeyler varmış. Mango Outlet'e gideceğiz. Ben yani Mango'dan yeteri kadar alışveriş yapmış bir insan olarak bir de outlet'ini görmek istedim. Oradan çıktıktan sonra da Sagrada Familia'ya gideceğiz zaten. Herkesin buraya gelince ilk gördüğü yer Sagrada Familia'ya geçeceğiz. Zaten hava burada sekiz buçukta falan karardığı için şu an saat iki kırk dokuz. Bayağı bir zamanımız var. Sagrada Familia'dan sonra akşam da, e, bir marinaya gideriz diye düşündüm. Böyle deniz kenarında, sahil kenarında falan çok güzel yerler var gezmek için falan. Öyle bir programımız var bugün. Biz şu Costa mıydık?
Evet.
Peki buradan mı New Balance?
İleride solda.
Sagrada Familia'ya doğru yürüyoruz şu an. Bakın burada zaten. Ufacık bir inşaat var. Hiç sevmem inşaat gibi. Hala yedi dakika var bu arada. Nasıl yani? Daha zamanımız var artık.
Seni çekeyim mi?
Yok, ben fotoğraf sevmiyorum, teşekkür ederim.
<laughs> Ya saçmalama. Çok büyükmüş bu arada. Tam daha büyük. İçine kesin girelim bir gün. Güzel hazırlanalım, fotoğraf çekelim.
Aç. Şu anda neredeyiz?
Bilmiyorum da şu anda Foot Locker'dayız ama şey bir saattir yürüyoruz yani hani artık dermanım churros yemek istiyorum. Churros yemeden otele geçmek yok, anlaştık mı?
Okey.
YouTube videomuz güzel oldu gibi. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur bu videoyu. Bunun ucu biraz kötü ya. E ne yapacağım? Başka yok, alacağım. Aldım. Ya ben buradan kaybolursam. Aşkım bak makyaj şeyleri. Hola, Barcelona'da üçüncü günümüz. Nasıl üç gün geçti ya? Şaka mı? Üçüncü günümüz gerçekten. Şimdi hazırlandık, dışarı çıkacağız. Saat şu an bir buçuk. Kahvaltı yapmadık. Bir odada muz vardı, muz yedik. Ancak kalkabildik. Şimdi çıkıyoruz. Ne yapıyor? Neyim nasıl böyle olmuyor? Diğer makineyle böyle olmuyordu ne demek?
Böyle mi? Düz duruyordu.
Hayır. Hı hı. Bu böyle olunca alçak kalıyor. Onu havaya kaldırıyor, masa gözükmüyor. Isıtınca daha mı iyi olmuş? Buranın adı neydi? Burası şey değil aşkım. Burası üç yüz altmış beş değil.
Değil.
Ben niye orası zannediyorum burayı? Burası güzel bir yer değil Trigo. Otelin yanında Trigo diye bir yer var. İlk geldiğimizde orada latte içmiştik. Şimdi bugün her yer kapalı. Normalde yerel pazarları var ya, oraya gidecektik gezmek için. Ama orası da kapalıymış. Pazar da kapalıymış. Biz de evin yanındaki Trigo'da işte kahvaltı yapalım dedik. Ama gerçekten çok güzel değil yani. Güzel. Ama hani daha iyileri var. Daha iyi kruvasanlar yiyip daha iyi yulaf sütlü latteler içebilirsiniz.
Hava inanılmaz güzel bu arada. Full yağmur gösteriyordu ve şu an hiç yağmur göstermiyor biz dönene kadar. Daha dört günümüz var by the way. Öyle. Gerçekten her yer kapalı. Şimdi Vapiano'ya gidiyoruz. Ben Vapiano'yu çok seviyorum. Ee, ama eşim oranın yemeklerinin içinde domuz yağı tadının olduğunu söyledi. Bir kere denedik ve çok böyle midesi bulandı, yiyemedi. Ama çorbayı çok sevmişti. Orada domates çorbası içeceğiz şimdi. Oraya gidiyoruz. Kahvaltıda bir kruvasan yedik. Tabii ki yetmedi bize. Bak şurası çok güzel sandviç, ekmek bilmem neleri.
İçim dışım sandviç oldu ya.
Şimdi Vel Limanı'na gidiyoruz. Bu bizim kaldığımız otele yürüyerek on on beş dakika mesafede bir yerde. Mikrofonum hala yok. Bağırmak zorundayım. Ee, aşırı beğendim bu arada. Şu an limana bir beş altı dakikalık yürüme mesafesi var. Otobüse bindik. Etrafı gösterelim. Etraf şöyle. Aşırı huzurlu. Arka tarafta da böyle yine yapıtlar var. Şimdi sahile doğru gidiyoruz.
Burada ne satılıyor Buse Hanım?
No lo sé. Nada. Ya, pero a mí me gusta mucho. Sevmem, her şey antika. Tarzım değil. Ben yeme içme zannetmiştim. Biraz hayal kırıklığı. Ay. Sıkı tut. Her şey. Aa bak, oyuncak kahve içebilir miyiz? Çok sıkıcı bir market. Acil çıkasın. Antalya'daki takıcılar gibi. Ee, şimdi insanlar şu tarafa yürüyorsa burada bir şey vardır diye düşünerekten oraya geri yürüyelim. İnsanları takip etmek işe yarar. Ben bir acıktım.
Yavaş.
Nasıl yavaş?
Nasıl acıkabilirsin ya?
Ne yedim ki ben? Bir tane kruvasan yedim sadece.
Ben ne?
Sen iki tane kruvasan yedin, bir de et döner yedin.
<laughs>
Şu tam karşımızda şu an Mare Magnum diye bir alışveriş merkezi var. İlk defa alışveriş merkezine gireceğiz. Hangi mağazalar, hangi markalar var beraber bakalım. Evet, çok güzelmiş. A V M'ye şu an an itibariyle giriş yapıyoruz. İçeride Lefties, e, Bershka, Mango, Pull and Bear var. Yani böyle basic markalar var aslında. Ve pazar günü açık olan tek yer olabilir bence bu A V M olarak falan. Çünkü sokaktaki ya cadde mağazaların hepsi kapalıydı. Şimdi bir kahve alacağız. Sonra biraz mağaza gezeceğiz.
Burada bir pizzam var benim. Çok seçenek var. Aşırı kötü kokuyor içeri. Yani her yer.
Çok kötü.
Ben tatlılarına bakıyorum da. A V M'de şimdi Dunkin'de donut yiyeceğim. Ama aşırı bir kalabalık var. Bayağıdır sıra bekliyorum. Ama canım aşırı çekiyor. Bir de bugün churros yemeyi düşünüyoruz. Önce bir Dunkin'de donut klasiktir Avrupa'da. Sonra da churros. Aa, bir yirmi diyor. Nakit verelim. Barça mağazasından kardeşime hediye aldım. Şimdi ona söylemeyeceğim. Dönünce çok mutlu olacak. Kendisi futbol aşığı olduğu için hediye aldım. Oh be. Niye burayı kapattılar? Ne yapıyor bunlar? <laughs> Niye köprüyü kapattılar? Otobüs kaçtı. <laughs> Otobüs kaçtı.
Belli değil.
Bunlar hep aynı nasıl saçını bağlayabiliyorlar acaba? Bakma bakma. Bizim evin yakınlarına geldiğiniz nasıl belli oluyor? <laughs> Korkunçlaşmaya başladı aktiviteler. Bak adam dedi ki beyaz maskelere dikkat edin, onlar tam çingene dedi ve az önce o kadın elimi öptü. Islak mendil. Çingene vermiş. Balmumu müzesiymiş. Ünlü tarihi figürler, sanatçılar, siyasetçiler, sinema karakterleri falan varmış. İçeride üç yüzden fazla bal mumu varmış. Salvador Dali, Einstein, Pablo Picasso, Don Quixote, Star Wars, Marvel gibi karakterler varmış. Işık ve ses efektleri var. Hem eğlenceli hem... Gidelim mi? Isla... Ay elini öptüm.
Vapiano'dayız. En sevdiğim yere geldik. Beyefendi domates çorbası içiyor. Aslında ben brokoli çorbasına çok yükselmiştim de nedense canım makarna yemek istedi. Ya ben burada ne sağlıklısı onu yiyorum. Ben de işte domatesli peynirli klasik makarna söyledim. Riske atmadım. Bunu sallanmaz herhalde. Sırbistan'da en son Vapiano'da yediğimizde inanılmaz bir domuz kokusu vardı ve aşırı rahatsız etti. Özellikle belirttim bunu. Çok iyi yapmışlar. Vapiano aşığı yani makarnası, pizzası. Bugün seninle farklı saatlerde öğünler yedik. Sen mesela akşam yemeği yiyeceksin. Şu an sadece domates çorbasıyla doyamazsın.
Ben bir şey mi diyeceğim yok ya.
Bu akşam aç kalacaksın.
Hı.
Churros yiyeceksin sadece.
Hı.
Bu Kurtlar Vadisi mi?
Evet.